Ayakkabı.
Seni çağırıyorum.
Ay senin gibi ayakkabının da. Yani bu bahşiş vermeler, bu hakaret etmeler hiç yakışıyor mu Allah aşkına? Ya insan biriyle konuşurken insanın yüzü... Sağ olun. Da siz bana önce kim olduğunuzu bir söyleyin bana.
Sana ne? Sana ne? Beni savunmak sana mı düştü? Pis maço. Bir insan bozuntusu. Tır. Kapat. Sus. Sesi çekin konuşma.
Siz hepiniz böyle aynı fabrikadan mı çıktınız?
Hepiniz derken?
Size demedim. Pardon. Size diyorum.
Vurmak istemiyorsun. Ben
Sorun ne? Sorun bu beyefendi.
Ehliyetim var dememiş miydi sana da?
<laughs> Bora Bey, siz bana araba tır gibi dediniz mi? Bu trafikte, bu İstanbul'da bu arabayı kim kullanır? Artist artist ol. Sen hayırdır ya? Şş, alo.
Ne yapıyorsun?
Sen hayırdır? Bak önüne. Bak önüne geç.
Bilerek mi yapıyorsun?
Hayır Kaan Bey, niye öyle bir şey yapayım? Ben araba sürerken benimle konuşmayın, dikkatim dağılıyor.
Nereden aldın sen ehliyeti?
Nereden alabilirim? Herkes nereden alıyorsa ben de oradan aldım. Tabii ben çok başarılı bir öğrenciydim gayet de. Sadece bir süredir araba kullanmıyorum, o kadar.
Ne kadar zamandır mesela bu?
İşte ehliyet sınavından beri. Ya Kaan Bey, o da kendi şeridinde durabilirdi. O da beni görüyor sonuçta. Üstüme gelmeyin.
Trafik kurallarına da pek bir hakimsin.
Öyledir, öyledir ama siz de